Turizmin ve tarımın başkenti olarak her daim övündüğümüz Antalya'mızı aynı zamanda kültür ve sanat kenti yapacağımızın da sözünü vermiştik. Bu yılki fuar benim için çok daha anlamlı. Hem Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak hem de yeni kitabım İkinci Yaşam, Siyaset ve İhanetin yazarı olarak aranızda yer alacağım. Belediye eliyle yapılan Türkiye'nin en büyük kitap fuarını gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Benim için bir kitap fuarında bulunmak çok anlamlı. Muhittin Böcek'in ilçe belediye başkanlığı sırasında başlattığı bir etkinliği Antalya Büyükşehir'e taşıyor olması olmazsa olmazı önemli. Yine kitap okumak için, insanların bir araya gelmesi için, söyleşiler için burada bulunmasını ben Muhittin Başkan'ın şahsında Antalya'nın ve hepimizin sağlığa kavuşmanın mutluluğunu ve geçirdiğimiz kötü günlere bir meydan okuma olarak görüyorum.
Ayrıca da bu büyük organizasyona büyük katkılar veren, başta Sayın Başkanımız Muhittin Böcek olmak üzere herkese katkısı olan çok teşekkür ediyorum.
Ben çocukken fakirdim. 2 kuruş elime geçince bunun bir kuruşunu kitaba verirdim. Eğer böyle olmasaydım bu yaptıklarımın hiçbirini yapamazdım diyen Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürümeye, gücümüzü ondan ve Cumhuriyet'ten almaya devam edeceğiz. Ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından gelecek olan binlerce kitapseverlerle buluşup sözcüklerin, kitapların büyülü dünyasına yolculuk edeceğiz. Okuyarak iyileşecek bilginin gücüne hep birlikte tanıklık edeceğiz. Kitaplarla kalın, sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Antalya için çalışıyoruz.